Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bu dersimizde inançla ilgili felsefi yaklaşımları işleyeceğiz. Öncelikle felsefe demek bir düşünce tarzı demektir. Felsefi düşünce. Biz de inançla alakalı düşünce biçimlerini aslında işleyeceğiz. İlk olarak teizmden başlayalım. Evet, bu kavram arkadaşlar aslında İslam'a uygun bir felsefi yaklaşım, inançla alakalı İslam'a en yakın olan felsefi yaklaşımlar içinde. Teizm genel anlamı itibariyle Allah'ın, daha doğrusu yüce bir varlığın bütün evreni ve kainatı yarattığına inanan düşünce şeklidir. Yüce bir varlığın, bir varlığın yani yaratıcının bütün evreni, bütün evreni yarattığına inanan düşünce, düşüncedir diyelim, uzatmayalım. Yüce bir varlığın bütün evreni yarattığına inanan düşüncedir. Nedir? Biz buna teizm diyoruz. İslam'la büyük oranda uygunluk gösteren felsefi bir yaklaşımdır. Arkadaşlar, felsefi yaklaşımlar içerisinde, inançla ilgili felsefi yaklaşımlar içerisinde deizm kavramımız var. Maalesef günümüzde özellikle genç kitleler arasında en çok yaygın olan inançla alakalı felsefi yaklaşımlar içerisinde deizm bulunmaktadır. İsterseniz bu söylediğimi not olarak düşebilirsiniz. Bilirsiniz. Çünkü e, müthiş bir şekilde yayılım hızı gösteren felsefi bir anlayış. Deizm neyi ifade eder? Aslında e, kainatı yüce bir yaratıcının yarattığına inanıyorlar. Ancak e, ilahi dinlere, dünya üzerindeki bütün dinlere hiçbir şekilde inanmazlar deist olan kişiler. Nübüvvete de inanmazlar. Peygamberliğe de, dinlere inanmadıkları için dolayısıyla peygamberliğe de inanmazlar. Bunlara göre, deistlere göre, deizme inanan kişilere deist diyoruz bu arada. Deistlere göre kainatı yüce bir varlık yaratmıştır. Ancak bu varlık kainatı yarattıktan sonra e, bir köşesine çekilip sonrasında kainata hiçbir müdahalede bulunmamıştır. Kainatta gerçekleşen bütün olaylar deistlere göre tesadüf eseri, kendi kendine gerçekleşen olaylardır. Yüce varlık kainatı yarattıktan sonra kainattaki işleyiş onlara göre tesadüf eseridir. Kendi kendine gerçekleşen olaylardır. Yüce bir varlığın varlığın evreni yarattıktan sonra yarattıktan sonra köşesine çekilip evrene hiçbir müdahalede hiçbir müdahalede bulunmadığına inanan felsefi yaklaşımdır. Evet, felsefi yaklaşımdır. Şimdi sırada arkadaşlar materyalizm var. Kelime anlamı itibariyle, sözlük anlamı itibariyle maddeciliktir. İtibariyle maddecilik anlamına gelir. Değerli arkadaşlar, materyalizme göre kainatı bilinçli bir varlık yaratmamıştır. Her şey tesadüf eseridir. Kainatta gerçekleşen olayların tamamı, tamamı tesadüf eseri oluşmuştur. Yani materyalistlere, maddeci düşünceye göre aslında her şey görünenden ibarettir. Görmediğimiz şeyler gerçek ötesidir. Yüce bir varlığın evreni yarattığına inanmazlar.
Onlara göre onlara göre her şey sadece maddeden ibarettir. Sadece ibarettir. Aslında değerli arkadaşlar birazdan işleyeceğimiz sekülarizm, yani dünyevileşme, işte e, buna benzer felsefi yaklaşımlarla materyalizm benzer özellikler göstermektedir. Arkadaşlar şimdi pozitivizmi görelim. Bu felsefi yaklaşımda ise arkadaşlar her şey bilimden ibarettir. Yani sözlük anlamı itibariyle açıklayacak olursak, sözlük anlamı olarak olguculuğu ifade eder. Olguculuk demektir. Evet, bu kavramı çizelim. Olguculuk. Sözlük anlamı olarak olguculuk demektir. Pozitivist kimselere göre her şey aslında materyalizmde olduğu gibi maddeden ibarettir. Eğer bir şey bilimsel olarak ispat edilebiliyorsa o şey gerçektir. Ancak bilimin ispat etmediği, örnek verelim, metafizik ötesi, şey, fizik ötesi, yani metafizik olan unsurlar pozitivizme göre gerçek dışı olan olgulardır. Dolayısıyla pozitivizmi ilgilendiren unsur nedir? Olguculuktur. Yani bir şey bilimsel olarak ispat edilebiliyorsa bu pozitivizmin konusu içine girer ve bu felsefi yaklaşımı ilgilendirir. Arkadaşlar, inançla alakalı felsefi yaklaşımlar içerisinde bir de sekülarizm kavramını işleyeceğiz. Kişinin günlük hayatında günlük hayatında tamamen dünyevi bir yaşantıya odaklanması Gerektiğini savunan felsefi yaklaşımdır. Kısaca dünyevileşmedir. Yani yaşantımızda, sosyal yaşantımızda, işte aile hayatında, e, toplum içerisindeki yaşadığımız olaylarda, alışverişlerimizde, günlük hayatın tamamında dini çıkarıp da tamamen yerine dünyevi anlayışı esas alan felsefi yaklaşıma biz ne diyoruz? Sekülarizm, yani dünyevileşme. Evet, sözlük anlamında yazalım. Değerli arkadaşlar, sekülarizmde kesinlikle din olmaz. Dini yaşantı hiçbir zaman onlara göre dünya yaşantısına müdahale etmemelidir. Ee, ahiret inancı, yani dine ait hiçbir mesele aslında sekülarizme e, ait değildir. Onların kabul etmediği kavramlar, olgular içerisindedir. Arkadaşlar şimdi agnostisizm dediğimiz felsefi anlayış var. Evet arkadaşlar, e, agnostisizm kavramı bilinemezcilik kavramını ifade eder sözlük anlamı olarak ifade eder. Evet arkadaşlar, bu anlayışa göre, bu felsefi yaklaşıma göre aslında yüce bir varlığın, Allah'ın, evreni yaratan yüce bir varlığın olduğu hakkında kesin bir bilgiye ulaşamayız. Yani agnostizme göre Allah var da olabilir, yok da olabilir. Bu konuda ben bunları aslında arada kalmışlar diye e, bunları arada kalmışlar olarak ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar, sırada meşhur bir felsefi anlayışımız, anlayış olan ateizm kavramı var.
Ateizm aslında Tanrı tanımazcılık olarak bilinir. Tanrı. Ateizme göre sadece İslam değil, dünyadaki, yeryüzündeki bütün dinler aslında gerçek dışı olan kavramlardır, olgulardır. Ateizmi, aslında ateizm felsefi anlayış olarak teizm haricinde diğer bütün felsefi yaklaşımların, yani inançla alakalı diğer bütün felsefi yaklaşımların temelini teşkil eden felsefi yaklaşımdır. Temellerinde, diğer felsefi yaklaşımların temellerinde aslında ateizm vardır. Yani Tanrı tanımazcılık vardır. Arkadaşlar, ateizm anlayışını aslında çürütecek olursak, bu felsefi yaklaşımı e, çürütecek olursak, diğer bütün e, felsefi akımları, işte sekülarizm, agnostizm gibi kökeni ateizme dayanan bütün felsefi anlayışları da aslında bir noktada çürütmüş olacağız. Bir örnek verelim mesela. Bir köy bile muhtarsız olmuyor, bir şehir bile idarecisiz olmuyor, değil mi? Hatta yeri geliyor bir iğne bile ustasız olmuyor. O zaman nasıl olur da e, bu kadar büyük bir kainat, bu kadar güzel bir kainat sahipsiz olabilir sorusunu sorarak da aslında basit bir şekilde ateizmi, yani temeli tesadüflere dayanan bu anlayışı çürütmüş olabiliriz. Arkadaşlar, son olarak nihilizm kavramını işleyeceğiz. Nihilizm kavramı sözlük anlamı itibariyle hiççilik demektir. Sözlük anlamı olarak hiççilik, hiçlik kavramını ifade eder. Evet arkadaşlar, bu anlayışa göre evrende ve evren içinde bulunan her şey aslında değersizdir, anlamsızdır. Hiçbir şey onlara göre anlamlı değildir. Hatta ve hatta ahlaki değerler bile onlara göre değersizdir. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Ben hepinize iyi günler diliyorum.